Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PVC pencerenin izolasyonu ile ilgili bir çekim yapacağız. Bununla ilgili daha öncesinde bu PVC'nin kenarında böyle beyaz ve silikondan çekilmiş bir mastik uygulaması vardı. Görüyorsunuz beyaz ve silikon aslında önerilmiyor. Çünkü böyle iz çekiyor, zamanla kirleniyor. Bunu biz değiştireceğiz. Bunun için silikon tabancası, maket bıçağı, bir mastik. Bizim PVC'miz altın meşe renginde olduğu için altın meşe Soudal marka mastik aldık. Bir de kağıt bant kullanacağız. Bunun için öncelikle daha önce uygulanan bu söylediğim gibi hani beyaz mastik ve silikondan olan mastiği bir temizleyeceğiz. Bunun için de maket bıçağından yardım alıyoruz. Maket bıçağı bu durumda en kullanılabilir şey. Ben daha önceki videomda da söylemiştim. Hemen kolayca hepsini çıkartabiliyor. Hem sizi yormaz. Bence bir deneyin. Daha önce uygulanan bu silikonu maket bıçağıyla ince çizikler atarak sökebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz ne kadar kolay çıkıyor. Diyebilirsiniz ki bunu neden söküyoruz? Hani onun üzerine direkt uygulayabilirdik diyebilirsiniz. Ama o şekilde yaparsak eğer üst üste katman katman bir görüntü olur. Bu da emin olun hiç hoş olmuyor. Çünkü daha öncekinin üzerine bizden önce evde oturanlar o şekilde uygulamışlar. Biz o görüntüden hoşlanmadığımız için, bir de üzerine o iz, pis onlar çektiği için biz ondan hoşlanmadığımız için bunu kazıyıp yeniden üstüne mastik çekeceğiz. O silikonları temizledik. Gördüğünüz gibi şu an tertemiz bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi sıra kağıt bant çekip mastiklemekte. Evet, bu maskeleme bandını mermerinize, duvarınıza ya da duvar kağıdınıza bulaşmaması için bu şekilde yapıştırıyoruz. Arada bir miktar boşluk kalacak şekilde aynı şekilde duvarımıza da uyguluyoruz. 45 derecelik açıyla bu şekilde mastiğimizi uyguluyoruz. Daha sonra boşlukları doldurmak için parmağınızla güzelce orayı böyle yediriyorsunuz. Hem de üstte böyle bir dolgu tabakası gibi kalmıyor, ince bir tabaka halinde kalıyor. Duvar kısmına da aynı şekilde çekiyoruz. Yine duvarı bantlamıştık zaten. Biraz ince bir tabaka halinde yapın. Çok kalın çekince bu sefer mastik yığılıyor.
Çok aşırı donmasını beklemeden bakın kağıt bandımızı bunu çıkartıyoruz buradan. O kadar düzgün ve güzel bir görüntü oluyor ki o isli halinden eser yok. Bu hem ısı izolasyonunu hem de dışarıdan içeriye tozun girmesini önemli miktarda azaltıyor. Tekrar göstereyim. Dümdüz böyle. Hiçbir yere de bulaşmadı. Biz bunu bu şekilde yaptık ve bitirdik. Eğer beğendiyseniz takip etmeyi ve beğeni sunmayı unutmayın.